Oğlum bende iki tane var.
Ben almadım.
Niye öyle?
Hasta elin doldu.
Steve'in oyununda yine Şerif geldi ve yine oyun bozuldu.
Outlaw'un yanında.
Üç kez Şerif geldi, üçünde de oyun bozuldu ya.
Outlaw'un bozuldu
Hep gelmişti.
Arkadaşlar oyun uzun sürsün, yemek yapıp geliyorum.
Aga, bir şey diyeceğim.
Ben de bir yemek yapıp geliyorum.
Neredeyim oğlum ya?
Şerif'i görebilir miyim ona göre?
Bu, bu ikili nedir? Ben neyim lan?
Peki bunların ikisi nedir?
Psycho.
Bu, bu iyi oğlum.
Psycho.
İkisi de hoş.
Bu oyunun N O P kartı.
Of yeter.
Psycho hangisi?
Şerif'im sana uzağım diye slap takıyorum, yanlış anlamıyorsun beni.
Psycho seç birini sana, sana göre alacağım.
Kanka Willy değil yani.
Bunu adam sen bunu alır.
onu- onu değil. Willy olmadığını biliyorum.
Kanka Vice'ım ona göre seç bak. Son kararım Vice. Seç.
Aynen.
Ben bir bakayım kartına, ona göre söyleyeyim.
Çok iyi baktın.
Hadi Bro kart çekin.
Hadi oyna Şerif'im.
Kart çek. Orta.
Ha, çekiyorum.
Benim şerifim lan o.
Yok, benim şerifim
Ne diyorsunuz oğlum? Ucube misiniz lan?
What is this bro ya?
Tüh ya, Şerif çok uzakmış.
Bu kringocular koparıyor beni ya. İlk turda ölmek isteyenler kringo oluyor genelde.
Replike, <laughs> repliklere yazdığına baksanıza.
Mortal aynısını yaparsa çok komik olur. Mortal öldürse, öldürsek mi ya? Şerif'in yanında falan. <laughs> Yeterli bir sebep. Bir de üç canı var.
Ne yapalım ya?
<laughs> Dönerek.
Ölme Mortal ya şey. Psycho. Hadi birader.
Şöyle
Oynasana bro, senin bekleyeceğiz. Pardon Şerif.
Yapmayacağım ya.
Birader dokunmuyorsun hadi.
Git. Git, yanlış an- Bak. Bak.
Oo döv. Döv döv, dönüşüne vururum ben, ölür.
Ah. Hadi.
Şerif'im bak misim var, atmıyorum bunları say.
Bu ne?
Çek, kart çek.
Ne alaka amına koyayım.
Bak adam
Lead kart çek.
Bana niye atladın
Şerif'im
Aptal herif kart çek.
Bununla şerifin alakasını çözebilen.
Bir de bununla ben, ben ne alaka?
Neden?
Yok, bu herif kart çekmiyor ya.
Bak Şerif'im hasar yedi de hasar yedim bak. Mermi yedim bak. Ben böyle bir taraftarım.
Ne oldu oğlum? Bana, bende mi tur?
Oyna, oyna, Evet.
Oyna. Oyna.
Bro.
Hadi.
Ha, pardon hoş değilmiş.
Ha, ben böyle bir taraftarım işte.
Ee,
Bak
Ben neyim? Tamam.
Ben neyim? Sıkayım ona göre Şerif'e.
Ee,
Tamam yapıştır Psycho'ya.
Bir tane sa- Shinji var solumda. Al bakayım.
Oy, Shinji'ye geçir.
Shinji bro.
Sapla.
Şey demeyeceğim mi?
Aç onu, aç onu, aç onu.
Aç onu.
Benim- Benim turum bitti.
Aç onu. Aç onu ya.
Açıyorum.
Çekemiyordum kanka.
Dinamit çekmiş bro.
Oo bana silah geldi.
Psycho dinamit hazır mısın bro?
Turum bitti oğlum.
Geliyor sana.
Ne yapıyorsunuz? Gömüyorum.
Emporio attın.
Biraz üç dört tane daha aç. üç dört tane daha aç.
Aç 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 aç.
Turum bitti alo.
Emporio'yu açmadın mı?
Ne oldu?
Açma.
Emporio'yu gömdü ama.
Şerif sonuncu oğlum. Niye açayım?
Oo bu taktik çok iyi. E Şerif ne zaman sonuncu olmayacak?
Oo.
Vallahi şurada olursam açarım.
<laughs> Yer değiştirme kartını kullanıyor.
Yer değiştirmem lazım.
Oo, oo.
Adam Prison'da koydu.
Empore dediğin açılır birader yani.
Adam hem Vice'a menzil hem Vice'a jail attı hem de menzil aldı. Alamamış aptal herif.
Nereden Vice oluyor kanka, onu da bir anlat da ben de bileyim.
Adam Emporio
Emporio
O bir Vice varsa o da benimdir.
Adam Emporio Şerif'i açmadı.
Amınıza koyayım.
Nasıl Vice oluyor?
Şerife açmadı soru işareti.
Yok lan ben harbi Vice.
Doğru.
Ha, ha sonra anlat bakayım.
Oyna Taceddin.
Oğlum.
Çok komikti.
Bana inanılmıyor bu oyunda ya. İlla Scofield'ı takıp Mortal'a sıkacağız değil mi amına?
Tamam o zaman inanırım bak. O zaman inanırım Vice olduğunu.
Bak şimdi şu It All It Outlast'tan alıyorum bir kere şu.
Oo.
Yapma. Patron Outlaw değilim, geri zekalı.
Lan oğlum zaten sıkamıyorduk ki herife.
Ha Mustang varmış ya.
<laughs> Salak.
Ama onu silmedim. Ama onu silmedim bak. Mesela.
Ha,
Ne diyor?
Evet, öyle düşünmek lazım.
Bunu silseydin bari adam Vice'dı.
Aynen onu düşünmek lazım.
Patron. Bir tane de şuna sıkalım.
Patron ben bir şey soracağım. Bu adam nereden Vice olup ben nereden Outlaw oldum? Biri bana
Adam Emporio'yu açmadı
Sen boş ver.
Ben oldum bro.
gör. Yeterli. Bir de adam El
Emporio'yu açmadı abi adam.
Devam.
Adam bir de El Gringo'su var.
Ben Grenade'im ya.
Adam sırf şerif sonucu diye Emporio'yu açmadı bu herif diyor ki.
Kesinlikle Vice.
He öyle mi oluyor lan?
Mortal gibi adamlar lazım ya.
Şimdi çok yanlış anlaşılmak istemem.
An- anlaşılırsın yapma.
Anlaşılırsın.
Yapma.
He.
Bence
Ben elimi kırayım da şimdi de.
bana bulaşma bir kere.
Oh.
Sana bir tane atayım da.
Malak.
Tamam.
Malak mı geldi?
Bir Zaten o yüzden.
Geldi.
üç üç kişi şimdi
Dışarıda.
Biliyordum. Ben
Geçtin mi bro?
Doğru A Beautiful Dead Project Winter çıldırttı.
Ona göre çekeyim.
Geç bak, geç.
Ben sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Sen şerifsin ya.
Herkes şimdi sıkıyor bakalım ne olacak. Ha,
Sen şerifsin ya birader.
evet.
Ben diyelim Outlaw'um.
Anlatsın ya.
Tamam mı?
Evet.
Dört kişi bana fo- fokus oluyor. Nasıl ben Outlaw'um amına koyayım?
Kanka bu oyun- oyunda Outlaw'lar birbirini bilmiyor ya.
Outlaw'larım var mı?
Bro ben elimi silmek istemiyorum. O yüzden bunu yapmam gerekiyor. on beş santim yiyorum, doymuyorum. otuz santim istiyorum. Ne olur yeme.
What kind of duello? Bir şey söyleyeceğim.
Hiç günah geçsin ya.
What kind
Bu çocuğa niye sıkıyor?
Adam bir yanına
Bu çocuk Vice'ım demiyor
olur yeme.
düello atıyor.
mu size? Bu çocuk size Vice'ım demiyor mu?
İşte böyle işte böyle.
Niye sıkıyor?
Ne, ne olur yeme. Elimi boşaltmam lazım. Bir tane bengat en azından.
Ben
Sana düello geldi.
Bende mi sıra?
Dur, yedin mi bunu?
Neyi? Ne oldu lan?
Düello geldi sana.
Düello attım sana.
Düello.
Yeme yeme.
Sen bana
Bir tane.
Sana bir yanından düello geldi.
Heh, iyi iyi tamam.
Oo. Oo.
Silahlar çekildi.
Şu herif ya.
Tamam be, elimizi boşalttık iyi.
Güzel oldu, güzel oldu.
İyi elimizi boşalttık.
Hep salak.
İyi iyi. Devam kes.
Senden çekecek ya.
Ben de Tamam oynuyor mu Flash?
İyi bir tane daha boşalttık, iyi iyi.
Ya mal mısın oğlum? Ben de şey oynuyor sandım. Elinde kart kalmadı da çekici.
Birader sende var da bizde yok birader.
Nasıl yani?
Wow.
Wow.
Bang atsa komik olurdu.
Wow bro.
Wow. Ona çekerim işte.
Bunu yemezse kop yok be.
Ah, onu da yedik.
Bro öldüm bir anda elinde kart kalmayayım derken.
Ucube herif.
Boşaltmak için canımdan oldum.
Adam bir varilin birini kullanmıyor.
Bu herif temiz bu arada.
Neyse o adamın elinde hiç kart.
Herifim bu herif temiz.
Lobideki herkesin Vice olması peki?
Ya temiz falan değil.
Evet, niye outlaw yok mu bile?
E, bende Winchester var birader elimde.
Bir outlaw var, o da burada be.
O şey.
<laughs> O o şey üç
Herife sıkamayanlar buna sıkıyor. Öyle bir.
<chuckles>
<laughs>
üç konflikt çıktı bu outlaw'a
Bana,
Şimdi bir şey söyleyeyim.
kaldı.
bana buraya outlaw yazmışlar ama ben outlaw değilim ama bırakayım.
Bir şey söyleyeyim. Ben Vice, bir dakika bak. Ben Vice claimledim. Mortal Vice claimledi. Bu Renegade claimledi.
Ben Vice.
Ya oğlum
Diğerleri karşı
Ben de Vice'ım.
bunlar claim
çıkmadığına göre,
Ben de Vice.
değil, bunlar garanti amına koyayım.
diğerleri de karşı çıkmadığına göre üç outlaw burada bak.
Ben ben Renegade
Ben de
Ya neye
değilim.
Vice'ım.
kır... Ben dur o
Ben
Ben Vice.
zaman şöyle yapayım.
Grenade.
Hmm, şey ben Vice'ım. Ee, claim attım. Ee, karşı çıkılmadım.
Ha, ben de Vice'im. Ben de V yazayım buraya.
Hmm, e, bunu mu yapayım?
Şey diyeceğim.
R P bu mu bro?
Reset alsam nasıl komik olur mu?
Grenade.
R P buydu.
R P bu mu?
Reset al bro, reset al.
Reset al al.
Hiç reset alsam komik olmaz mıydı?
Neyin reseti? Ya yapma onun reseti kanka.
Lane reseti.
Şimdi bir şey diyeceğim.
O herif Vice oğlum, o herif Vice.
Elini resetliyorsun, komple siliyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Harbiden elini resetleyecek.
Ya sen öldürmesen Lit'i başkası öldürecek bro.
Bak bak taktı bir de bak bak.
Geliyor.
<laughs>
Büyük küfür geliyor.
Ne yapalım ya?
Gelen şey büyük küfür.
Ne büyük
R P Gatlit.
Gömleğini işte.
ya. Geliyor deyip hiçbir şey
Bana mı sıktı?
R P Gatlit
yapmadım. Bu,
Çıkmadı,
Bir şey
kurtuldu.
çıkmadı, çıkmadı.
yapmadım.
bu şeref pusi.
Geliyor.
<laughs> Bu şeref.
Ba ba gitme bana mı sıktı?
Geliyor deyip.
Ya sıkmış olsa önüne bırakırdı oğlum.
Bir şey yapmadım.
Niye
Evet.
Ya sen şuna bir
sana sıksın?
Tamam.
çek önce.
Al.
Oh be çıktı benim
Çıktım.
Çıktı herif Mustang'i yaka yaka çıktı.
Vice'ım çıktı. <laughs>
Şerif var mı?
Benim Vice çıktı ya.
Şerif.
Benim Vice helal.
Benim Vice
Şerif.
Benim lan benim Vice.
çıktı, bravo Vice. Hayır benim Vice.
Beyler ya onu neden atıyorsun sen salak?
Atıyorum bunu ama.
Oo bro salak mısın sen harbiden, yeter.
Oo. Baya
Catling'e çekiyordum değil mi? Öyle bir şey demiştiniz.
Sen
evet.
Ya Allah bismillah Allah ekber. Anam yedik ya.
Abi neler izliyorum ya, neler izliyorum ya.
Catling'e at, Catling'e at, Catling'e at.
Can verdim. Salak mısın?
Catling'e at, Catling'e at, Catling'e at.
Ölüyoruz alo.
Sen salak.
Yardım edin, salon malon basın.
Salak mısın? <laughs> Allah Allah.
Görevim daha bitmesin. Görevim daha bitmesin. Yeni başladık.
Ya beyler yine ilk turdan öldüm. Ay bir flash yapacağın şimdi.
Aldım şunu. Tamam şunu aldım.
Aslında şey dost muyuz lan?
Ölene kadar.
Gitti gitti.
Öleceğim ama. <laughs>
ölene kadar.
Yunus alsanıza.
Sadece.
Aslında kime sıkman gerektiği. <laughs>
<laughs> Menzilin var, sıksana lite.
Ha Mortal mı şey lan? Mortal mı Outlaw?
Nasıl?
Aa, outlaw geldi.
Tamam tamam ben çözdüm onu.
Oo, o hamle geldi.
Kim attı?
İnci'den mi geldi abi?
Bir dakika, kim attı Cat Blow'u?
Shinji.
Tamam.
Ya
Şimdi çok
Shinji'ye
şimdi
masum ya.
Bunu zaten biliyorduk.
Shinji'ye döndük. Bir anda Shinji'ye döndük.
Çok masum ya.
Bunu zaten biliyorduk.
Lite
Tamam güzel oldu.
Kim dedi o döndük diyen kim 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 diyor amına koyayım.
değil Shinji. Ha pardon, özür dilerim, özür dilerim. Yok yok, şaka şaka.
<laughs> Amına koyacağım seni şimdi amına
Şaka şaka şaka.
Menzili yok zaten.
koyacağım.
Menzili yok. Menzili yok.
Arkadaşız arkadaşız şaka. Benim menzilim yok, ben dönemiyorum zaten.
E, bunu kime atsak?
Flash sıkma bana flash.
O, P T, Karaman.
Belli ettin zaten rolünü. Niye aynı adama devam ediyorsun?
Bro sen outlaw'sun yani. Kime atman lazım?
Outlaw'sa
Ya Shinji biraz daha böyle yaparsan öldüreceğim seni ya. Oo.
Oo, bu harbi, bu harbi çok komik.
Ama bir de video atıp Şerif'in Volkan'ını silmeyen.
<laughs>
Oynayayım mı? Oynayayım mı?
Güzel oldu.
Oğlum beni sikerim senin ha.
Al yedi bir tane de.
Hadi Taceddin oyna.
Yemedi, yemedi.
Ey kartım yok, elimden çekemiyorum, bırakayım.
Ya oğlum zaten çekemiyorum.
Aa ben yanlış bir şey yapmışım lan. Tüh.
Ha ben böyle
Ya
Benim bu kartım varken ben çekmemişim. Yapma lan.
Bro, seni ben öldüreyim. Çünkü şey, Şerif'im Emporio'yu hızlı alsın diye sen.
Yapma yapma. Öldük lan.
Öldü.
Kötü müsün?
Sen kötüsündür. Tamam bak, bak gördün mü Şerif'im?
Outlast.
Şimdi sen Emporio'dan daha <laughs> hızlı ulaşacaksın kartlara. Hemen açıyorum.
Mantıklı lan, haklı bu arada.
Güzel play.
Ben, ben inandım bu arada Vice olduğuna. Mantıklı.
Doğru doğru. Ben Vice'ım oğlum zaten.
Salın bunu Şerif'e sal, salın.
Şunu, şunu Şerif'e
Onu Şerif'e salardım ama arada bir lit gibi tehlike olduğu için.
Ya kardeşim ben Vice'ım ya. Benden bir iyi Vice var.
Ya sen nereye Vice'ın? Bak ben Vice'ım. Mortal Vice. Astache Vice.
Dördü, dördümüz de Vice.
Shinji de Vice'miş öyle değil.
Tamam.
Ben Grenade.
Yok Shinji Vice claimlemedi bro.
Ben adam gibi söylüyorum, ben Grenade'im.
Ben Vice'ım, ben Vice'ım, Vice yazdım buraya, görmüyor musun?
Ya, o zaman
Ya alsana Astache. Alsana bro.
Ha bende mi?
Ben Grenade'im.
Beni siyah atar mısın? Teşekkür ederim. Atarım.
Lan dinamit açacağım götüm yemiyor ben, ben patlayacağım amına.
Ben de mi sıra?
Beni siyah
Aç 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 aç.
Seni niye siyah atayım ya?
Beni siyah atar mısın sadece? Hem öldürdün bari siyah at.
Ya ben yanlış şeyi aldım ya.
Bir şey diyeceğim.
Aç, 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 dinamit aç.
Muhtemelen Lit de Outlaw ya. Ben Lit'i öldüreceğim.
Ben Outlaw değilim.
Dinamit aç.
Geri zekalı herif. Ne Outlaw? Outlaw olsam geri flash'e Sen bir ucube bir orospu evladısın ya.
Tamam öyle o zaman. Tamam öyle o zaman. Tamam öyle o zaman. İyi misin kötü müsün?
Öldün mü, öldün mü, öldün mü?
İyiyim geri zekalı köpek.
Eee, zor.
Boşa gitti, boşa gitti. Boşa gitti. <laughs> Devam, devam.
Devam.
Daha, daha yakın alacak.
Devam.
Bende mi?
Sıra, sıra,
Dinamit aç,
Daha yakın
bana hızlı sıra
dinamit aç,
Tamam, Renegade.
geldi. Tamam.
Renegade öldü.
Bende mi?
Renegade öldü.
Bende mi?
Dinamit aç, dinamit aç.
Taci. Sadece bir şey diyeceğim sana.
Dinamit ne oğlum? Geçtim ya Allah Allah. Ben temizim
Hacı,
Sıra, sıra bana hızlı geliyor.
oğlum.
Emperio'yu daha yakın alacak artık.
Imperio.
Gördün mü? Adam hızlı. Hızlıca oynayacak şimdi.
Beni-
Tamam.
Lit'i
Beni siyah atsana artık.
Oynayacağım şimdi hızlıca oynayayım.
Seni atayım siyah.
İzlemek istiyorum da.
Oğlum
Hmm.
Bu ne ya? Bu el kimin ya?
Şöyle basalım bir canımızı.
Oo.
Allah Allah. Lit, Lit nasıl Outlaw çıkmadı ya?
Git Grenade'im diyordu zaten.
Ben söveceğim şimdi ya.
Grenade'im dedi oğlum adam oyun başından beri. Claim'ini attı. Başka claim karşı çıkmadı.
Ee, ben bunu yedim. Ben bunu yedim. Ver kart bana.
Onu benden niye aldın?
Panik attım.
Ateşe kart ver adama.
Tamam.
Karıştır elini.
Panik attım.
Karşıt claim çıkmadığı için.
Hala anlayamıyor musun amına koyayım Outlaw'ları ya?
Karıştır.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Bir, iki, üç.
Astaş'a bayağı iyi kanka.
Tamam.
Pardon ya, elim çok iyi oldu için özür dilerim.
Bayağı iyi bayağı.
Geçtin mi?
Elini boşaltmak istedi.
Bu ne martı çizmiş.
Nasıl şey?
Tamam.
Geçtim geçtim.
Bitti turu.
Şey diyor şimdi hiçbir sike yaramayan bir aptalım ben diyor yazıyor önümde.
Bir tane alıyorum.
Niye?
Çevirmenliği yap.
Canım istedi.
Lit ölüler konuşmasın.
Bir tane daha alayım.
Ya oğlum orada gör.
O da o da canı istedi.
Mezardan çıkıp konuşuyorum şu an.
Birayı da atalım. Aldık madem.
Lit ölüler konuşmasın.
Bunu da atalım.
Mezardan çıkıp tırmıklıyorum seni.
Lit ölüler konuşmasın.
Bir tane de sıktım.
Tırmıklıyor mu?
Ya bir, bir tane panik attık diye outlaw mu oluyoruz ya?
Ha.
Evet. Bitti mi? Evet.
Mesela ben de bana sıkan adamı öldürdüm diye outlaw oldum.
O ne ya?
<laughs>
Oo.
O Şerif'i ananı sikeyim ya. Mortal belliydi zaten.
V S'nin V S'nin kazananı belli oldu.
Mal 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 mal.
Mal mı?
Eee.
<laughs>
Eee. Zor.
O da atamıyor ya.
Öyle bir şey yok.
Çalışmıyor.
Atabiliyorum amına kodum. Niye atamıyorum?
Hayır.
Atamıyorsun, atamıyorsun.
Atamıyor.
Lan sana.
Atabiliyorum. Bak
Birayı
Atamıyorsun,
neden?
atamıyorsun.
atamıyorsun.
Atamıyorum.
Allah Allah.
Atamıyorum.
Bu bira yerine sayılıyor.
Atabiliyorum.
Boş yapmayın.
Atabiliyorum.
Yok. Öyle bir
Atabiliyorum.
Sayılmıyor.
şey yok.
Öldüm bura.
Atamıyor. Atamıyor.
Atabiliyorum diyor ya.
Atabiliyorum.
Bayağı komikti ya. Oğlum niye
Atabiliyorum.
Atabiliyorum.
gömüyorsun?
Hayır, yalan atıyorsunuz.
Atabiliyorum.
Lan buraya niye geri gömüyorsunuz?
Atabiliyorum.
Yere
Niye
Atabiliyorum.
yatsana.
koyuyorsunuz buraya kartımı?
Kombin iyi mi?
Atabiliyorum.
Niye oğlum şey mi var?
Kötüyüm amına siktiğim.
Atabiliyorum.
Oğlum şuraya atsanıza kartları. Adamın kartlarını niye geri gömdünüz?
Atabiliyorum.
Ne bileyim, bilmiyorum.
Atabiliyorum.
Arkadaşlar üç kart çekeceğim hadi.
Atabiliyorum bu arada şu anda.
Adam gibi şey yap.
Oğlum burada neler vardı hatırlamıyorum ki.
Yok yok bir şey yok orada bir şey yok.
Ya tamam tamam böyle tamam.
Ya hepsini karıştır oğlum. Daha şu saatten sonra bir şey anlaşılmaz.
Evet doğru diyor.
Tamam.
Bu Outlaw kim ya?
Ben buradan <laughs>
Hangi?
Bu ne?
Bir, bir ikili daha çeksene.
Şey diyeceğim.
Tüh.
Normalde bu mümkün değildi ama adam
Bak Astaş'ı da gör.
Hacı.
Astaş'ı da gör. Hadi.
kartlar parıldı.
Lan salak ne diyorsun?
Oğlum sen Vice'ın ama benim sıkabileceğim adam yok.
Astaş'ı. Lan mal Astaş'ı.
Yo- yolu, yolu açman lazım dayı.
Astaş'ı.
Yolu
Yetmiyor yet.
Lan ben vardım orospu çocukları.
açman lazım.
Yol, yolu aç.
<laughs> Benim
Dayı, dayı yolu açman
Benim yolu aç.
sıkabileceğim adam yok.
lazım.
Benim yolu aç.
Lan.
Sıkabileceğim adam yok.
<laughs>
Bir dakika tek tek varil deneyeceğiz dur. Amına koyduğum ya.
Benim ateşi yolumu açmam lazım.
Bende iki varil vardı. İki varil de hiç çalışmadı oyun boyunca.
Bir de bir.
Abi birini dojladı.
Adam birinciyi dojladı. Ben iki varili oyun boyunca yapamadım.
ikide iki.
İki.
Onu da dojladı.
üçte üç. Ah be.
O kadar da değilmiş.
Ölmesin iyi.
Dördüncüyü de ver.
Ölmesin mi? Adam şimdi ağzına sıçacak senin.
Dur şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle yapayım.
Oynuyorum.
Bunu bunu böyle yapayım.
Şunları göm ama öyle durmasınlar.
Ya bir dur. He. Gömdüm.
<laughs> Altta ne olduğunu göster.
Tam pis gömdü ya.
Orospu çocuğu.
<laughs> Gözükmesin. <laughs> Şu gözükmesin.
Adam Scofield'ı
Oğlum ya aptal mısın?
Oğlum kazandık zaten diye.
Kazandık zaten ha.
Ben niye kardım ya?
Sen Renegade olma ihtimalin var.
Oğlum bu, bu herif kararak çekiyor ya. Dinamit açsana komik olur. <laughs> O da çekip ölsene.
<laughs> Bu komik oldu.
Umarım patlarım.
Astaş'a böyle ölürse bayağı komik olur ama. Oğlum zaten öldürdün niye şey yaptın ki?
Çekiyor muyum?
Evet.
Çıktım hapisten.
Hapis yok ki.
Ben soru işareti çiftinde.
Hapis yok ki.
Sen hapisten çık.
Dinamit hapisinden çıktı.
Bu ne kanka bu joke mu bu?
<laughs> Çok iyi. <laughs> Bu çok iyi. Böyle oyna bayağı.
Joke mu?
<laughs>
Reset aldı. Helal helal helal. Bu şaka güzel oğlum, sen niye ağladın buna bunu?
Ha,
Kanka adam salon
Pardon ya.
pardon ya.
yerini çekmek yerine iki bir.
Ya bro benden bir uza ya.
<laughs>
Varilini de alıyor.
Niye tüm lobi bana dalıyor oğlum?
Aptalsın.
Oğlum ben Asteş'e menzilim olsun diye uğraşıyorum.
Aradan çıktı hacı.
<laughs> Çık ben
Ben Mortal'ı öldüreceğim galiba ben ya.
kapışırız.
Oo, iki Vice kapışıyor, çok iyi.
Mortal'la versus sonra Astaş'ı hallederiz bunu.
Ben iki v bir atıyorum değil mi şu an? üç v bir pardon.
üç ve bir.
Dynamite nerede beyler? Buradayım.
Ben de.
Sen her şey. Oradan Mortal patlasa bir dahaki tur
Sen geçtin mi?
Dur geçtin mi Astaş'a sen?
Taci'yi öldürsen.
Geçtim oğlum geçtim ya.
Ah ulan.
Aha.
Buna Mortal patlasa Taci'yi öldürsen.
Mortal götten yiyor ki.
Ya şu ben, ben de niye çalışmıyor ya?
Yayıyor ki. Yayıyor ki kopardı kanka.
Yiyor ki.
Bakalım ölmedik.
Kanka ya.
Taci patlasa Mortal'ı öldürsen.
Sadece götten yiyor ki.
Öldük muhtemelen ya.
Yok yok ölmedin ölmedin Taci.
Geçtin mi?
Taci sen de bro. O aptal geçti öldü. O iki çekti dinamite çekmedi.
Hayır oyunu da oyunu da patlat. Ben Asteş'e biraz
Astır ya.
Ve ve şimdi bir de
Aptal aptal aptal.
Astır ya.
dinamite çekip patla. Ve
Atladı.
Aptal niye?
Oğlum ben bu oyunun anasını...
Tamam iyi Asteş'e menzil aldım.
Bir C T R L Z atsana.
ve
Şurada iki kart açıldı. Belki o gelmez.
yok yok olmuyor.
Evet, üstteki değişmiş olabilir.
Ben bir daha valla dinamit açarsam orospu çocuğum ya.
Ve ve aptal yine patla.
Ey
Maltacı ölmüş.
Niye sadece ben
Ve
aptal.
atlıyorum ya?
ve aptal herif.
Yine geldi ha, kendi açtığı dinamite patladı.
Maltacı ölmüş.
Tamam Aslı, Asteş'e menzil aldım.
<laughs>
<laughs>
Aa, Taci kendi kendine menzil verdi.
Tacı sala.
Oy. Gö.
Oha!
Oy.
Oy.
Adam çift çekti.
Tamam öldür öldür artık.
Sırf şerifim o kartları çekebilsin diye.
Hey Allah'tan ölmüyorum da.
Paniko'yla Paniko'yla bunu al bunu bunu.
Yok.
Ya maymun.
Aldı artık enayi.
Yok yok.
Maymun diyor Şerife.
Ha Mustang'mişim.
Emporio.
Mustang. Kardeşim.
Şerife ne bırakıyorsunuz? Şerife bırakın.
Hepsi, hepsi işime yarıyor beyler.
Hiç
<laughs> Eyvallah.
Ya
hiçbiri bir işe yaramıyor.
Geliyorum.
Şerife bırakın.
hepsi aynı evet.
Şerife bırakın.
Aslında şey F F koyacağım mı?
Hayır.
Ucube herif.
Ben ne
Hadi oğlum düşünme kazandık zaten. Ben birayı alayım.
Aslında gördüğüm düello hiç iyi değil.
Bang. Bang. Oğlum ne yapıyorsun?
Bir daha counter'la.
Ah be. Neyse elini boşalt. Elini boşalt.
Bir daha
Oğlum nasıl atıyor ki bunları Şerif ya?
Senin elini Olabilir kanka.
Düello attık aptal.
Ha, sadece düelloya mı bunları attın aslında?
Evet.
Şerif'im altı tane bengin varsa niye bunu almadın?
Evet.
Ben Dışı.
İşte ben de o yüzden o yüzden attım da.
Bira,
Dışı benge yedim mi?
Yedim yedim yan verdim.
düello,
Vereceğim.
Abi düello.
bang. Bitti. Kazandım.
Son turda döner mi?
Hayır oğlum biri atabiliyorum ya. Biri atıyorum ya.
Evet.
Bitti kazandım diyor ya.
E nasıl kazanacaksın şimdi?
Tamam.
üç yüz kart çekmezsen.
Mortal Vice'ı gösterdi boss boss.
Boz boz boz. Boz gösterdi.
Boz.
Bozuldu bozuldu.
Mortal Vice'ı gösterdi boz abi.
Bozuldu bozuldu.
Bozuldu.
Bozuldu. Bozuldu.
Hard
Ne oldu?
Oyun bozuldu.
Bozuldu oyun bozuldu.
Rolünü gösterdi, oyun bozuldu.
Mortal rolünü gösterdi. Hala Renegade olabilirdi.
Ben Renegade'dim bu arada.
Aptal bir orospu çocuk.
Gerçek mi?
Sıfır şaka bak. Eren- Lan dur ben
Harbi öyle, ben Renegade.
Asteş'e kalkacak.
oturmuyorum, ben oturmuyorum.
Asteş'e bir el oynayacak dedi.
Tamam ben kalkarım oğlum.
Tamam, Flash oturmuyorsa iyi lan.
Buyur.
Devam.
İyi böyle iyi böyle.
Asteş'e kalksana Taci'nin yanına oturayım.
Yok ya.
Oğlum heh, bana bana dağıtılmadı.
Çekersin ikini.
Bana dağıtılmadı.
İkini çek. İkini çek hadi. Oha ikiliye bakın ikiliye bakın. Şimdi ben <laughs> bana bulaşmayın beyler yanlış anlamayın yani.
Ee, bendeki ikiliye bakar mısınız? <clears throat>
Taci.
Rolüme bakayım. Vice'ım bro. Lit yanlış anlamıyorsun.
Taci. Oo.
Hangisini istiyorsun?
Ya rol açmazsın, ya rol açmazsın ya da öldürür.
Hangisini
Arkadaşlar bendeki ikiliye bakar mısınız?
Hangisini istiyorsun?
Ya bunu al geç ya.
Lit sendeyim bro.
Slap aç slap.
Oğlum Şerif kim?
Ben-
Ha Lit'miş.
Oğlum ben bu kartı
Tüh ya, yakın değil.
Slap daha kötü bu arada Bildiğindense ya.
Bir şey yaramıyor bence.
Yok ya Willy daha kötü ya bence.
Ben-
Evet o kart hiçbir işe yaramıyor bro. Bu daha iyi.
Ya yanımda yine Slap Killer var ya.
Bir şey Pedro'su olup açmayan mal kim? Pedro O P oğlum.
Pedro hangisiydi lan?
Pedro'yu açmayan.
Oğlum ben çok şanslıyım lan. Erkek olan düelloya gelsin benimle.
Bir başlamayın ya geliyorum.
Tamam elini söyledi. Dö- Gömsen o elini.
Başlamayın geliyorum kolu geldi.
Belki R P.
Belki R P.
Öyle bir R P yok.
Belki R P diye bir kol geldi.
Elini verdi.
Sen Lucky Duke mu aldın al?
Yedim.
Ya beyler bu soru işareti play'ler ne ya?
Devam et Psycho sen de.
Belki Dük alana böyle bro.
Biz de böyle ya.
Herif ilk turdan çok şey çekiyor yoksa.
Ne olur açayım mı artık? Yok.
Ha volkanik açtı.
Oo.
Oo bro dost değil miyiz? Ne olur lan Zygo, ne olur lan, ne olur lan.
Bu nasıl çalışıyor beyler?